Kırmızıda da
Abi şu işaret niye çıkmıyor ya? Kırmızı evdi.
iki tane var. Hangi?
İlk kırmızı ev. Önümdeki kırmızı ev olması lazım. Bomba da attım. Aa, sola akıyor biri. Gördüm. Vurdum bir tane. Bayılttım.
Tepedeki değil mi?
Bir tane de yerden vurdum soldakini, tepedeki. Hadi be, öl artık.
Benim mermim 4 tane.
Oğlum. Var, mermim var da bizim ileri gitmemiz lazım. Smoke bir tane var. Bayılttım, ileri gidelim diyeceğim de diğeri bize sıkıntı çıkaracak buradakiler.
Aynen. Ben gideyim mi?
Git sen. Adam burada zaten.
Lan bomba atmışım yanlışlıkla.
Git git, alana git sen.
Kendi bombamı ölecektim. Aa, bana bakıyor. Bayılsın.
Gördüm, sola akıyor. Gidiyorum alana, beni koru. Beni koru.
Ben
Allah. Oğlum alan niye bu kadar çok hızlı lan?
lan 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 tutmayın lan. Ayıp.
Ya yapma be. Ha bastım. Beni koru lan.
Arabayı alana girdim ben.
Lan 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 ben de. Hadi.
Hadi gir.
Lan hadi lan. Girdim.
Hadi. Aa, helal.
Oğlum beni koru. Üstü bana açabilir. Beni koru. Üstüne açabilir. Beni koru. Beni koru.
Allah.
Tamam dur. Groza var, yakından mahvederiz. Selamünaleyküm arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosuna da hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Vakman kardeşimle beraber piramitlere iniş yaptık. Oğlum Allah, Vakman aşağı uçtum ben. Silah buldum. Adamlar yukarıda. İndirdim birini. Oğlum yeni inenler var. Düşme sakın.
Mermi bitti.
Baydım birini daha. Dikkat et. Dikkat et, gel buraya gel. Şey yapma çok. Tepede adam var mı tepede?
Tepede vardır çünkü yine inanlar olmuştur diye düşünüyorum.
Burada yelek var. Dikkat et abim. Burada da adam var.
Pompalı var bende.
Vur şunu, vur şunu, vur şunu, vur şunu. Şurada iki kişi baydım.
Enemies ahead!
Şurada, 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 pardon, şurada.
Enemies ahead!
Önünde.
Bir dakika.
Sağda vur, sağda, sağda, sağda. Gel buraya, buraya gel, buraya gel abi. Buraya gel, koş. Allah'ını seveyim. Allah'ını seveyim senin. Bakma şu tepede adam olabilir, dur bakayım. Dur. Ses kasıyorum. Geliyor adam, dikkat.
Basıyor.
Üstte adam var.
Dur aşağıda biri var gibi. Aşağı bak abi dur. Kit atabilirim ha. Aferin. Sabit durma istersen başkaları olabilir. Lan ta uzakta adam var.
Boş verin bize. Burada mermi bitecek, sonra bir şey yapamayacağız.
Baydım. Mermi var.
İçeride adamlar var.
Lan oğlum 1500 metredeki adamı öldürüyorum. Öldürdüm. İçeride adam var, dikkat. Canımız dolu olsun, garanti alalım şimdi.
Üstte adam var sanki.
Evet. Tam üstte mi?
Yok şey işte. Üst katta.
Pusuyor, 2 seviyelik var. 556 çok burada. Ya hak Bakman. Koçum bak bu tam bir pisliğe benziyor, sana söyleyeyim.
Hı. Tamam ben şu M4 alayım.
Şu şifreyi çözeceğim ben abi. Ne çıkarsa bereket versin. Çok uylandım ben bu adamdan. Adam oturmuş bir şey yapmıyor. M4 var. M4 var.
Yok bende var zaten.
Üst seviye kask. Hadi gel yavaştan bir bakalım buna.
Şöyle çözeyim mi?
Gel abim biz buna bakalım bir ya.
Tamam.
Lan kalkıyor.
Ben soldan çöz. Tam kalksın.
Gel buraya buraya gel. Bu adam bakalım bence.
Tamam. Ben soldan şey.
Beraber gitmemiz lazım. Bizi bitirebilir o yüzden dedim. Heh tamam. Garanti olsun diye diyorum. Oğlum bu adam öldü mü?
Bir dakika. İçeride olabilir, bomba atacağım.
Aynen. İçeride bu. Dur şey var mı? Sis o göz köredi. İçeride mi lan? Aha.
Girelim hadi.
Vallahi kimse gözükmüyor.
Kimse yok burada. Ha? Ne yapıyorsun?
Kekliğin oğlu ne yapıyor burada lan?
Bir de AFK kalmış.
Bir deyip. Ulan keklik. 3x istiyor mu?
Etkinleştireceğim ben sağdaki.
Etkinleştir hemen. Ben soldakini mi etkinleştireceğim? Dur bakalım.
Evet etkinleştirdim.
Etkinleştirdik arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelsin leblebi kafa. Molotof açacağım kafasını. Lan. Mermi de alalım arada. Oğlum hayırdır ya. Hayırdır. Mutant kafa ne yapıyorsun sen burada? Gel bakalım. Ona lan. Lan çürük kafa.
Yılanı öldürüp mermi alıyoruz ha. İyi oluyor.
Lan lan. Hemen öldürdüm.
Geri kaç, geri kaç, öldüreceğim onu. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Aferin.
Burada. Groza.
Oy, Groza çıktı.
Oha.
Sen ben sana
Ha tamam ver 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 ver.
al şunu, al şunu.
Var var var. Sende tamam. Ben onu al, ver, bende var bende var.
Kitim 4 tane, bir tane atayım mı kit sana abi? O halde buz basalım. 4x istiyor mu?
4x yok.
Attım. Hadi gidelim o zaman. Aynen. O zaman gidelim buradan şimdi bakma koç.
Gidelim. Atladım ben.
Atla. Yola inelim. Kimse yok değil mi lan?
Araba var burada.
Araç nerede araç?
Ha gördüm ben.
Tamam, dikkat edelim. Güzel inmedik mi arkadaşlar? Bayağı mermi gibi indik.
Sen söyle.
Tamam abi. Şimdi biz buradan militariye inen olmuş mudur? Uçak yönünü bilmiyoruz gerçi. Nasıl gidiyordu uçak? Militeriden bakalım, orada bitiririz lan ben şimdi. Asma oldu lan.
Ha?
Ha. Yat ulan aşağı. Arkadaşı var bunun. Arkadaşı uzakta değil. Dikkat et abim. Bakman uzakta değil. Aha geliyor. Au! Bu o arkadaş olmayabilir. Biraz keklik gibi koşuyordu.
Yani o bot da
Aynen, bot olabilir. Dikkat edelim. Hızlı bir loot.
8.
Nice, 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 nice.
8 istiyor mu? 8.
Yok yok, var abim var. 4 var bende, atayım 4'ü ya, işime yaramaz.
Yok ben de
Uzatılmış lazım bana. Yok yok. Keselim bakalım. Neyin lan piramittekiler? Piramitte kesin birileri var ha.
Marked an airdrop.
drop iniyor.
Drop güzel yeriymiş. Gidebiliriz aslında.
Marked an airdrop.
Yok. Gel bir AVM buluruz belki sana.
İnşallah.
Groza var la. 556. 162 aldım bir de.
X var burada.
Groza'yı kullan. Groza iyidir bak.
Mermim yok o kadar.
Veririm sana.
Ne kadar?
Bak 56 tane içinde var. Gel ben sana 63 tane de böyle atayım. Yeter şimdilik bence.
Şey var ya. O fazla.
Sana bak bir tane şey AVM var. Arap. Bilmem mesajı falan veriyor. Yok nerede o?
Aa adam adam.
Nerede? Gördüm. Tamam.
Marked a location.
Tamam.
Bir tane yedi.
O AVM'li bayılttım. Yok o değil herhalde. O Arap değil. Vur şunu, vur şunu, gidiyor lan. Oy tamam süper. Süper sonunda redstone, yalnız redstone var.
Evet.
Oraya koştuğuna göre arkadaşı orada. Haberin olsun. Biz buradan çıkalım bence, gel.
Bir dakika ben durumu lan.
Drop'a git. Drop'a hemen. Ne oldu?
Korktum, araba gibi. Ha burada da
Git git. Gel. Gel.
var mı?
Biz şu adamın yanına doğru gidebiliriz bence. Burada burada. Bayağı kastı lan bunu, oha. Rush oluyor buraya herhalde. Buz basıyorum. 762 çektim.
Gidelim buradan, burası iyi değil.
Buraya yakına birileri geldi ha.
Şu köprü başı var ya, orada olabilir bak.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel aynen.
Burası
Gel. Bunları keselim.
Aa, sol
Bir ES.
Nerede? Aa gördüm.
Ay.
Bize bakmaz ki.
Şöyle gitti.
Enemies ahead!
Şöyle gitti.
Ha, biz pozisyon değiştirelim mi? Burası kötü.
Köprü nerede? Köprüde adam vardı en son.
Gidelim mi biz buradan?
Niye buradan gidiyoruz ki? Ha?
Tepeye gidelim.
Köprüyü bitirelim köprüyü.
Tamam köprüyü de. Nerede? Göremiyorum.
Alan daha vermedi, o yüzden istersen biraz bekleyelim. Aha, aha gidiyor, gidiyor. Bak yana doğru gidiyor, yana doğru gidiyor.
Nerede?
Bak ev ikisi orada. Bak
Nerede?
Enemies ahead!
şurada, şuraya bak. O 3-4 kişi bunlar. Biz önü keselim, önlerini mi kessek? Ne yapsak? Buradan sıkarsak. Gel şöyle gidelim bir yere. Bunlar 3 kişi ha bak, o AVM'li olan bu. O Arap. Önleri, diğer arkadaş da öne mi gitti acaba? Gel bakalım.
Tepe var ya, orası iyiydi.
Abi mecburen şuraya bir gideceğiz. Gel bakalım. Grozalar var bizde. Artımız var. Önlerini kesme şansımız var. Önlerini keselim bence.
Ama şu üste çıkan var ya, o nereye gitti onu merak ettim.
Şu adam şuraya, o diğer adam buraya gitti bence. O da sıkıntı. Ama şu üçünü öldürürsek oyunu alırız.
Ne diyorsun?
Bir de
Bence bunları oynayalım. Arkadaki adama da iyi bakmak lazım. O çakalı birine benziyordu. Yavaştan yanaşıyorum. Bizi görmüyor şu an. Kenardan gel. İkimizde Groza var. Araç olursa aracı direkt patlatırız, tamam mı?
Tamam.
Kavral geliyor. Aa, ses geldi. Oğlum üstte mi lan bunlar? Dikkat et.
Nerede bu?
Anlamadım ama ayak sesi geldi. Aşağıdan mı bunlar?
Şimdi arkalanmayalım.
Bunlar inmiş la. Bunlar inmiş olabilir.
Anladım.
Şimdi gel gel. Tuzak kurdular bunlar bize herhalde. Dikkat. Tuzak kurdu bunlar. Demek ki üstteki arkadaşlar belki EKT'ye yatmışlar.
Ben de geliyorum. Aa, araba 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 araba.
Drop 3 tane şuraya düşüyor. Nerede?
Şurada.
Aynen.
İndi indi.
Tamam. Arkadaşı var, arkadaşı var, arkadaşı var. 3 kişi falan bunlar. Dikkat. Bomba atacağım, bekle. Arkadaşı öldü mü? Bir dakika. Molotof atıyorum. Gördüm. Baydım. Ya, yanaş yanaş yanaş. Tek kişi kaldı. Yanaş. Dikkat dikkat. Woo! Show time.
Bitti.
Temiz. Oğlum bunlar nereye gitmişti? Bu Araplar mıydı? O öldürme mesajı veren. Oyun baya takıldı lan.
Bir dakika ben şuraya geçeceğim.
6x alsın.
Can basayım sana.
6x alsana lan.
Alacağım al. Ha tamam.
Ben almaya çalışıyorum da almıyor.
Ben alayım ben.
6x lan. Ha. Oğlum çıkmaza girdim ha.
Aldı mı?
Bir dakika bilmem ne var. Yavaştan Zortingen gidelim. O diğer kim? Diğeri nereye gitti acaba?
Zaten
Yayan gideriz. Buz durumu nasıl? Bayağı iyi. Sağlık çantam da var.
Son 4 kişi arkadaşlar.
Ay bu
Son 4 kişi nice oynadık.
kaç kill?
Şu an 9 kill.
Bende de.
18 kill'deyiz arkadaşlar. 20 üstü alacağız, hadi bakalım. Çok dikkat. Bakman. Gel abi gidelim. Groza bak. Groza'yı hiç affetme yok. Mermi yok falan. 30 40 tane mermi biliyorsa al. Mermiyi bulursun. Groza.
Şu çıkan var ya şu.
Hı.
aynen.
Bizim planımız güzeldi. Droplar var burada iki tane. Sıkmadık, adamları direkt en kötü anında bitirdik. Bizi hiç görmemişler bunlar. O yüzden çevre kontrolü çok önemli.
Aynen.
Kastı biraz.
Drop'ta birileri olabilir. Dikkat et. Aa tepedeler, tepedeler gördüm.
Aa,
Bir hit yedi, bayıldı. Vur vur vur, yerdekini direkt bitir.
yani body yedi.
Tamam o ölür. Ölmez, ölmez. Ölmez, kurtarırlar onu. Nerede onlar? Aşağı mı geçti? Son adam yani bunlar. Biz yanaşalım.
Ben can basayım.
Ah be, bir tane yerdeyken vurdum abi ya. Nasıl ölmez o? Smokladı orayı.
Aynen.
Yanaşalım biz onlara. Onlar 3 kişi kesin değil mi?
Yok ya, onlar avantajlı şu an.
Lan!
Aa, başka yerde sıktı.
Vur şunu, vur şunu. Dezavantajlıyım.
Nerede bu?
Kırmızıda. Kırmızıda. Kırmızı evde şurada.
Enemies ahead!
Oy.
Aha, başka yerden sıktı bana.
Tamam, başka yerden sıkıyor.
Tam şey, tekiler bana sıktı.
Yanaşıyorum ben buraya.
Ben ona bakamam.
Öleceğim, öleceğim.
Bakamam ben ona. Kırmızıya bakamam.
Alanda mısın? Tamam, alanda mısın?
Alanda değilim.
Lan. Allah kahretmesin, adam buraya mı gelecek? Bekle.
İki kişi lan bunlar herhalde. Yok, tek kişi olması lazım.
Aslında tepedekiler var ya onlar.
Dur dur. Ne yapıyorsun Allah ya, yanlış da.
Bayıldım.
Süpersin. O araba bayılttın ha. Ben burada onları görebilir miyim? Göremiyorum şu an onları. Önümde biri var.
Bir dakika geliyorum sana.
Kırmızıda değil mi?
Abi şu işaret niye çıkmıyor ya? Kırmızı evde.
İki tane var, hangisi?
Şu, ilk kırmızı ev. Önümdeki kırmızı ev olması lazım. Bomba da attım. Aa sola akıyor biri. Gördüm. Vurdum bir tane. Bayılttım.
Tepedekileri mi?
Bir tane de yerden vurdum soldakini, tepedeki. Hadi be, öl artık.
Benim mermim 4 tane.
Oğlum bar mermim var da bizim ileri gitmemiz lazım. Smoke bir tane var. Bayılttım, ileri gidelim diyeceğim de diğeri bize sıkıntı çıkaracak buradakiler.
Aynen. Ben gideyim mi?
Git sen. Adam burada zaten.
Çok az. Ben bomba atmışım yanlışlıkla.
Git git, alana git sen.
Kendi bombamı ölecektim. Aa, bana bakıyor. Bayıldım.
Gördüm, sola akıyor. Gidiyorum alana, beni koru. Beni koru.
Ben kendim
Allah. Oğlum alan niye bu kadar çok hızlı lan?
yok, ateş oluyor. Lan lan lan, tutmayın lan, ayıp.
Ya yapma be. Aa bastım. Beni koru lan.
Arabayı alana girdim ben.
Lan Allah ben de. Hadi.
Hadi gir gir gir.
Lan hadi lan. Girdim.
Hadi. Aa, helal.
Oğlum beni koru. Üstte bana açabilir. Beni koru. Üstten açabilir. Beni koru. Beni koru. Allah.
3 kişiler.
Tamam dur. Groza var, yakından mahvederiz.
Bakıyor.
Tamam, ben kendimi yok ediyorum burada.
Arkadaşlar oğlum çok heyecanlı. Yanaşıyorum. Dikkat. Ağacın orada mı bu? Beni koru.
Bir bitti.
Soldaki mi bitti?
Yatıyor yatıyor, yerde yatıyor.
Tamam.
Onun canı az. Galiba bir canı. Bir tane bayıldı.
Yerdeki öldü, tamam. Bir kişi kaldı.
Bir tane bayıldı.
Beni koru.
Aa, yatıyor aşağı.
Az canı var. Çok az canı var. Bir kişi kaldı değil mi bunu? Çok az canı var.
Nerede o?
Önümde çok az canı var ya abi. Bana yanaş, ben kendim göstereyim. Şu önümde şurada bir yerde.
Enemies ahead!
Çok az can mı basıyor acaba? Bakıyorum şimdi ona. Arkadaşlarım kaldırıyor. Geldi. Allah'ını seveyim. Bakma, dikkat. Bir kişi çıkacak. Çıkıyor şimdi, çıkıyor. Yok. Geliyor. Soldan akıyor. Ha sen misin? Beni kurtar, beni kurtar. Tamam. Kaç, git git.
Yes.
Allah'ını seveyim be. Allah'ını seveyim be. Süper be. Adamımsın be Vakman.
Eyvallah.
Uy. Nasıl bir oyun oğlum? Arkadaşlar ya muhteşem bir oyun ya. Gerçekten 21 kill aldık. Vakman zaten efsane oynadı. Son bölüm var ya, aşırı heyecanlı. Gerçi başlangıç da bayağı heyecanlıydı. Vakman ellerine kollarına sağlık canım benim.
Eyvallah.
Arkadaşlar umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.